AK Parti Milas İlçe Başkanlığı Haziran ayı ilçe danışma toplantısını yoğun bir katılımla gerçekleştirdi. İlçe Başkanı Duygu Pınar Marçalı Doğru'nun ev sahipliğinde düzenlenen toplantıya AK Parti Muğla İl Başkanı Haluk Laçin, İl Kadın Kolları Başkanı Nur Özel ve İl Yönetim Kurulu üyeleri katıldı. Toplantıda teşkilat çalışmalarının mevcut durumu kapsamlı bir şekilde değerlendirildi. Parti hedefleri doğrultusunda izlenecek yol haritası üzerine detaylı fikir alışverişinde bulunulurken, yerel ve genel siyasetteki gelişmeler ışığında Milas'ın öncelikli sorunları masaya yatırıldı. Katılımcılar birlik ve beraberlik mesajı verirken, ortak hedeflere ulaşmak adına teşkilat içindeki dayanışmanın önemine vurgu yaptı. İlçe Başkanı Marçalı Doğru toplantıya katılım sağlayan tüm partililere teşekkür ederek Milas için daha güçlü ve daha etkili bir teşkilat yapısını oluşturmak adına çalışmalarımıza kararlılıkla devam ediyoruz dedi.